Zaten bu genelde mevsim geçişlerinde özellikle saç problemi yaşanır. Bir de ayrıyeten deri hastalıkları, yani deride bir takım problemler meydana gelir. Bu sene de çok aşırı derecede bir salgınlık gibi deri kaşıntısı, yani uyuz salgınlığı var. İşte gelen müşterilerimizin çoğunluğu diyelim hep böyle deri hastalığından dolayı geliyor. Tabii bunun yanı sıra dökülen saçlarda da büyük bir problem var. En çok sattığımız iki çeşit sabunumuz var. Yani bunlar bayağı bir etkilidir. Biri Hatay'ın meşhur defne sabunu, diğeri de Siirt bıttım sabunu. Bizim sabunlarımızı da biz kendimiz yapıyoruz. Kimseden alıp satmıyoruz. İşimiz iyi, güzel, memnunuz yani, şikayetçi değiliz. Şimdi özellikle bıttım sabunu besleyicidir. Yani hem dökülen saçı durdurur, artı bir de saçı güçlendirir, besler yani. Bir de cilt için bunlar antiseptik, mikrop öldürücü. Yani bilhassa özellikle cilt temizliği için bu sabunları kullanmak lazım. Güzel tepkiler alıyor çünkü bizim gelen müşterilerimizin %90'ı da hep tavsiye üzerine geliyor. Çünkü alan faydasını gördüğü zaman etrafına, eşine, dostuna, arkadaşlarına tavsiye ediyor. O şekilde müşteriler geliyor yani. Şimdi biz genelde kilodan satıyoruz. İşte görmüş olduğunuz gibi çekimde de gördünüz. Kesip kesip satıyoruz. Bir de biz dediğim gibi kilodan satıyoruz. Yani ne şiş yansın, ne kebap yansın. Ne biz zarar edelim ne de alan zarar etsin. Çünkü taneli sattığımız zaman bir dengesizlik oluşuyor. Bazısı 140 gram geliyor, bazı 110 gram geliyor. Öyle bir dengesizlik var. O yüzden biz taneden, kilodan satıyoruz yani. Tabii bizim satışımız sadece Urfa içi değil. Zaten en çok satışımız dışarı. Dışarıdan müşterilerimiz var. PTT kargodan şehir dışına her tarafa, yani 81 ilin her tarafına da gönderiyoruz. Fiyatlarımız uygundur. Yani normal piyasa fiyatı, yani piyasanın üstü değil. Tabii piyasanın üstünde olan sabun şeyler çok ama bizim belli bir standartımız var yani. Bitkiseldir, bunlarda yan etki olmaz. Bunların yan etkisi en fazla faydasını görmesin, bu kadar yani. Yoksa yan etkisi olmaz. Ama biz bütün sabunlarımıza zeytinyağı kullandığımız için bizim sabunlarımız sağlıklıdır. Yani vatandaşların alıp kullanmasını tavsiye ediyoruz. Ya işte dediğim gibi yani bu deri hastalığı için illaki bu sabunlardan kullanmak lazım.